Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yedi Ekim gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça dolu bir gündemin incelemesini gerçekleştireceğiz. Eylül ayında faiz indirimine giden merkez bankaları göreceğiz. Otomotiv satışlarının Eylül ayını göreceğiz. Büyümeleri, küçülmeleri birlikte inceleyeceğiz. Kredi faizleri sonrasında gayrimenkul fiyatlarında yukarı doğru bir ivmenin olabileceğini konuşacağız. Kardemir Demir Çelik tarafında üretim artışlarını birlikte inceleyeceğiz. Europower tarafında yeni bir iş anlaşması söz konusu. Yine buna değinmeye çalışacağız. Otokar tarafında Romanya'da gittiği ihaleyi burada konuşmaya çalışacağız. Petrol tarafındaki artışların ve global piyasaların seyriyle birlikte petrolün öngörüsünü, gidebileceği rotaları birlikte yine konuşmaya çalışacağız. Tüpraş tarafına baktığımızda yeşil enerjiye, yenilenebilir enerjiye yaptığı yatırımları konuşmaya çalışacağız. Oldukça önemli, dolu dolu bir gündemi yorumluyorla birlikteyiz. yedi Ekim gündemi yorumluyor'a hızlıca başlayalım. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, abone olduktan sonra zil bildirimini açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra videolar, eğitimler, içerikler, canlı yayınlar için de katıl kademe dört tarafına kayıt olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Hemen gelin birlikte videomuza geçiş sağlayalım. Öncelikle bist yüz tarafının teknik görünümüyle başlayacağız. bist yüz tarafında bildiğiniz gibi son gün yani dört Ekim'de günün ilk saatlerinde aşağı doğru hareketle sekiz bin sekiz yüz elliler gerçekleşti. Akabinde de kapanışı dokuz bin yüz tarafında yaptık. Zaten bildiğiniz gibi kısa vadede yüzde on kar verecek şirketler diye üç tane hisseyi paylaştığımız bir video vardı. Burada teknik analizi tamamen sizlere anlatmaya çalışmıştım ki o günde söylediğimizde endeks hemen hemen sekiz bin dokuz yüzler sekiz bin sekiz yüzler seviyesindeydi. Artık buradan bir pullback yapar demiştik. O söylediğimiz pullback nokta atışı şekilde yine gerçekleşti. Ve oradaki şirketlerimiz de bizlere trade imkanı sağlamış oldular aslında. Bu pullback'leri yakalayabildiğimiz zaman mesela pazartesiyle birlikte üstel hareketli ortalamasına gittiği zaman biz şunu görebiliyoruz. Aşağı yukarı üç dört günde yüzde beşlik yüzde altılık bir kar marjı elde etmiş oluyoruz ki bu oldukça kuvvetli bir orandır diyebiliriz.
Şimdi baktığımız zaman görüntüye göreceli güç endeksi yukarı doğru bir hareket yapıyor. Fakat bunun haricinde teknik analizde ala geçen indikatör göremiyoruz. Fakat şunu söylemiştik hatırlarsanız, sadece al vermesine bakmaz da ala geçme hareketine bakarsak göreceli güç endeksi çok erken sinyal veriyor diye. Burada biz dört saatliğe gittiğimizde söylediğimiz olayları daha net anlayacağız. Bakın dört saatliğe gittiğimiz zaman göreceli güç endeksinin al verdiğini, üstel hareketli ortalamanın al verdiğini ve wave trend osilatörünün de al verdiğini görüyoruz. İşte buradaki ayrım bizim için önemli. Buradan muhtemel bir hareketle birlikte öncelikle yüzde bir otuz beşlerle dokuz bin iki yüzler seviyesini, sonrasında da dokuz bin dört yüzler seviyesinin mümkün olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Tabi burada inceleyeceğimiz noktalar BIST Bank ve BIST Sanayi olacak dört saatlikte. BIST Bank'a baktığımızda on üç bin seviyesine doğru hareket ettiğini, tüm indikatörlerle ala geçtiğini görebiliyoruz. Burada on üç bin on seviyesinde bir direnci var. Bu direnci kırarsa hızlıca gideceği yer on üç bin beş yüzler seviyesidir yüzde üç buçukla, ki bunun gerçekleşmesiyle BIST yüz tarafı da gerçekleşir. O yüzden BIST Bank'ta on üç binin kırılıp kırılmadığını çok iyi şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Biz sanayi tarafına baktığımızda ise yine alım sinyallerinin geçerli olduğunu ve burada da muhtemel hareketle birlikte endeksin yukarı açmasıyla birlikte yüzde ikilik bir yükselişle on iki bin dört yüzlere hareket edilebileceğini görüyoruz. Hızlıca ons altın tarafına geçelim. Yani BIST yüz tarafına baktığımızda yükseliş sinyallerinin muhtemelen dokuz bin dört yüzlere bizi götüreceğini görüyoruz. Ons altın tarafına gittiğimizde görünümü sıfırlayıp artık burada günlük grafiğe geri dönüş sağlayabiliriz. Çünkü daha de az detaylı inceleyeceğimiz bir nokta. Hatırlarsanız burada bir destek çizmiştik, iki bin altı yüz yirmi altılar seviyesi. Buralara geldiğinde ancak bir kademe alınabileceğini ifade etmiştik. Bu hala korunuyor. Şu an baktığımız zaman gram altın tarafında da ons altın tarafında da büyük düşüşler yok. Gram altında zaten olayı biraz daha dolar tuttuğu için aslında ons altına bu agresif yükselişin bir düzeltmesi var. Düzeltme sonrasında yoluna kaldığı yerden devam edecektir demek yeterli olacaktır. Kılı kırk yarıp çok fazla şey söylemek de doğru değil bu noktada. S and P beş yüz tarafına baktığımızda da yine yeni yıla kadar doğru bir hareket olabileceğini, kar realizasyonlarını kademe kademe yapıp orta vadede yine içeride hareket edebileceğimizi söylemiştik. Göreceli güç endeksi yine al sinyal üretmiş. Wave trend muhtemelen bugün yukarı doğru bir hareketle alım yaparsa ne yapacaktır? Al sinyali üretecektir. Üstel hareketli ortalamanın da al sinyali içerisinde olduğunu görüyoruz. Son olarak kripto tarafına bakacağız ve akabinde de şirket haberlerimizle, piyasa haberlerimizle, ekonomi haberlerimizle devam edeceğiz. Kripto tarafında Orta Doğu'daki gerilimle birlikte sert bir düzeltme olmuştu. Fakat bu düzeltme tekrar yerini verdi. Yani zaten Bitcoin etkilendiği bu küresel haberleri hızla geri veriyor. Aslında sadece news trade'e ihtimal vermiş oluyor.
Buradan yapacağı yukarı yönlü, yani altmış üç bin beş yüz dolarda gelen al sinyaliyle yapacağı yukarı yönlü ilk harekette gideceği tek nokta altmış yedi bin dolarlar seviyesi yüzde beş kar marjıdır diyebiliriz. Gelin ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimizde Eylül ayında faiz indiren merkez bankalarını görüyoruz. Küresel bazda enflasyon tehlikesi azaldıkça birçok merkez bankasının para politikalarında gevşemeler yaşanmaya devam ediyor. İşte Eylül ayında el-, politika faizinde indirim yapan merkez bankalarına baktığımızda Eylül ayında Fed ve Avrupa Merkez Bankası faiz indirimine giderken Rusya ve Brezilya Merkez Bankası faiz arttırımı kararı aldı. Japonya Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ise politika faizini sabit bıraktı yorumunu görüyoruz. Şimdi burada aslında sadece üzerine yapılabilecek çok az yorum var. Çünkü biz Fed'in faiz indirimi ve Avrupa'nın faiz indirimiyle neler olabileceğini konuşmuştuk. Gerisinin bize doğrudan birebir etkisi olmadığı için burada sadece bilgi yönümüzü güçlendirmek için size bunları göstermek istedim. Bunları bilmek bize fayda sağlayacaktır önümüzdeki dönemlerde. İkinci haberimize baktığımızda burada otomotivden en yüksek Eylül ihracatını görüyoruz. Türk otomotiv endüstrisinin geçen ay yaptığı üç nokta dört milyar dolarlık dış satım en yüksek Eylül ihracatı olarak kayıtlara geçti. Bu da hatırlarsanız size birkaç aydır otomotiv tarafında büyümelerin yavaş yavaş başlayacağını söylememizle korele şekilde hareket ediyor. Çünkü faizlerin indirimiyle birlikte zaten çok agresif şekilde hız kazanacak ama bundan önce de kış aylarına doğru beklentiyle birlikte de satışların yukarı hareket edeceğini ifade etmiştik. Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği'nden yapılan açıklamaya göre Türkiye otomotiv sektörünün Eylül ayı ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi bir artarak üç milyar dört yüz yedi milyon dolar oldu. Şimdi burada Avrupa'nın biraz daha faizleri indirdiğini düşünelim. Biz de faizleri indirmeye doğru gidip biraz daha ne yapmaya başladığımızı öngörelim. Doların, dövizin yukarı doğru hareket etmeye başladığını öngörelim. Avrupa büyümek için daha fazla artık büyüme noktalarına odaklandığını, belki teşviklerin, belki kredilerin hızlandığını düşünelim. O zaman burada Türkiye'nin otomotiv ihracatında bir yeni patlama daha olacaktır muhtemelen. Türkiye'nin ihracatçıdaki liderliğini koruyan endüstrinin toplam dış satımdan aldığı pay ise yüzde on yedi nokta yedi olarak kayıtlara geçti. Dediğimiz senaryolarla bu yüzde yirmilerin üzerine doğru hareket edecektir. Yani otomotiv tarafında hem iç piyasada hem de özellikle dış piyasada ihracat olarak büyük potansiyeli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde kredi faizleri düştüğünde gayrimenkul sektöründe ivme olacağı haberidir diyebiliriz. Bloomberg H T'ye konu olan Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı faizlerdeki beklenen indirimle beraber iki bin yirmi beş yılında ivmenin tekrar yukarı yönlü değişeceğini öngördüğünü ifade ediyor. Sektörün en önemli etkisinin kredi faiz oranları olduğunu ifade ediyor. Şimdi bu gerçekten doğru, çünkü kredi faizleri ne kadar yukarıda olursa insanlar da hane halkı da ev alma noktasında o kadar zorlanıyor. Ama burada kaçırılan bir nokta daha var, size orayı da ifade etmek ve açıklamak istiyorum. Şimdi kredi faizlerinin yükseldiği dönemlerde insanlar tırnak içerisinde kira öder gibi kredi ödemek noktasından çok uzaklaşıyorlar. Ve tam tersi ellerindeki parayı mevduata attıkları zaman o kiradan yukarıda bir getiri getiriyor. Tabii ki bu reel getiri değil ama küçük yatırımcı ama hane halkı sonuç olarak buraya bakıyor. Yani ben diyor bundan iki sene önce üç sene önce ev alsaydım bir, bugün ödediğim banka faizleri, bugün ödediğim kredinin ödemeleri kiranın bile altında olacaktı, bu bir. Çünkü enflasyona karşı o krediler yenilmiş oldu. İki, ben bugün ev alsam ödediğim her ay kredi kira gibi olmayacak. Kiranın iki katı, üç katı, dört katı olacak diyor. Üç, ben elimdeki bir milyon lirayla bugün ev alamıyorum diyor. Ama ben elimdeki bir milyon lirayı bugün banka mevduatına atsam her ay benim kredimden fazla kredi getiriyor diyor. Düzeltiyorum, her ay benim kiramdan fazla getiri getiriyor diyor. O zaman burada da bir tık daha bu faiz döneminde ev almaktan uzaklaşılıyor tabii ki. Yatırım yapılmaktan uzaklaşılıyor. Fakat bunlar aşağı doğru gerilediği an itibariyle de bu bekleyen sıkışma ile birlikte yukarı doğru bir hareketlenme söz konusu oluyor. Onu çözmenin noktası da buradan da yetkililer bizi dinleyenlere duyurmak isteyelim. Eğer ki faizlerin indirilmesiyle birlikte konut fiyatlarında patlama göstermek istemiyorsanız orta büyük ölçekli bir konut projesi haberini faiz indiriminin hemen akabine koyacağız. Bu kadar basit, talebi keseceği için orada da artış kontrollü olacaktır. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde burada Kardemir'in günlük üretimiyle yeni bir rekora ulaştığını görüyoruz. Kardemir'in çelikhane tesislerinde yüz yirmi tonluk konverterle günlük yetmiş iki döküm gerçekleştirdi. Bu yeni bir rekor olarak kayıtlara geçti. Şirketin yaptığı açıklamada bu rekorun ek yatırım olmadan yıllık üç milyon ton sıvı çelik üretimi hedefine ulaşmada önemli bir adım olduğunu belirtti. Bunun bizim tarafımızdan yorumlanmasına baktığımızda Kardemir'in kapasite artışı, üretim kapasitesi artışında ciddi bir yol kat ettiğini görebiliyoruz. Özellikle ben demir çelik sektörünün iki bin yirmi beş ile birlikte çok pozitif yerlere gidebileceğini, bir, emtia fiyatlarının yükselişi, iki, Avrupa'ya ihracatımızın yükselişi, üç, döviz kurlarının yükselişiyle birlikte demir çelik sektöründe ciddi potansiyeller bekliyorum. Burada da Ereğli ve Kardemir baş şirketlerimizden bir tanesiydi. Kardemir'de bu büyümenin de oldukça pozitif olduğunu yorumlayabiliriz. Bir sonraki haberden yine Europower'dan şaşırtmayan bir haber görüyoruz. Europower Enerji T H'dan yüz seksen iki buçuk milyon T L bedelli ihale kazandı. Ya son belki yirmi yirmi beş gündür yaptığımız şirket haberlerinin gündemi yorumluyorların en az iki günde bir ya da üç günde bir Europower yeni bir iş anlaşması, Europower yeni bir iş alıyor, yeni bir para şirket kasasına getirmiş oluyor. Bu noktada baktığımızda Europower tarafında gerçekten ciddi bir büyüme görüyoruz. Özellikle sonrasında bu anlaşmalarda iptaller olmazsa, bu anlaşmaların para ödemelerini geciktirmeden alabilirse ve kasasına koyabilirse, sonra da bu iç para yönetimini iyi finansörlerle çalışıp, iyi danışmanlarla çalışıp doğru sağlayabilirse ve doğru kaynaklarda yatırıma döndürebilirse o zaman çok ciddi şekillerde aslında büyüme kaydedeceğini ifade edebilirim.
Biz özellikle danışmanlık verdiğimiz şirketlerde bu tip alınan yeni işlerin yatırıma dönüştürülmesi noktasında çok hassas çalışmaya çalışıyoruz. Burada yapabilecekleri ve doğru yönetebilecekleri bu sistemle birlikte Europower'ın bu büyüme ivmesini korurlarsa çok ciddi yerlere gelebileceğini ifade etmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberde önemli bir haber görüyoruz. BİMAŞ'ta, BİM mağazalarda yönetim kurulu kurulması muhtemel bir dijital katılım bankasına iştirak edilmesi için araştırma yapılmasına karar verildiğini ve bu kapsamda çalışmaların devam ettiğini açıkladı. Şimdi bu BİMAŞ'ı çok ciddi büyütebilecek, hisse fiyatlarında da çok ciddi artışlar sağlayabilecek önemli bir haber. Neden? Çünkü geçenlerde yapılan bir ankete bakmıştık. Burada geçenlerde dedim, belki de bir seneye yaklaşıyordur. Zaman çok hızlı geçiyor artık. BİMAŞ'ın güvenilirliğini sorgulanmıştı. Yani hangi bu ülkede, Türkiye'de hangi markaya ne kadar güveniyorsunuz da BİMAŞ çok ön sıralarda çıkıyor. Ve aynı zamanda da BİMAŞ tarafında alkol satışlarının vesaire olmamasıyla birlikte katılım bankacılığına çok uygun. Çünkü katılım hisselerine yatırım yapanlar, katılım bankacılığından hareket etmek isteyenler, faiz ve diğer hassasiyeti olan yatırımcılar burada BİMAŞ'a çok fazla güveniyorlar ve güvendikleri için de bu bankayı tercih etme opsiyonlarının ben çok olacağını düşünüyorum. Tamamen yerli olacağı için yine ekstra bir avantaj sağlayacaktır. Burada yani gir-, gireceği ya da adım atacağı yeni sektörde ben çok başarılı olacağına inanıyorum ve muhtemelen de kendisini ve yapısını çok ciddi şekilde pozitif destekleyecek bir adım olacaktır demek istiyorum. Bence burada devam etmeleri gerektiğini de ifade etmem doğru olacaktır. Bir sonraki habere geçtiğimizde burada Otkar'dan Romanya'da ihale açıklamasını görüyoruz. Otkar, Romanya Milli Savunma Bakanlığı'nın şirketi olan Genie Romantic S A'nın açmış olduğu dört çarpı dört taktik tekerlekli hafif zırhlı araç alım ihalesi kapsamında sözleşme görüşmeleri için resmi davet yazısı aldığını açıkladı. dört nokta iki milyar Rumen leyi tutarındaki ihalenin olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Bu ihaleye Otokar katıldı. Kazanabilirse dört nokta iki milyar Rumen leyi tutarında üç aşağı beş yukarı şeklinde bir satış anlaşması gerçekleştiği haberinde yakın zamanda görebiliriz. Böyle bir haber gördüğümüzde bunun Otkar'a çok pozitif etki sağlayacağını bilmemiz gerekiyor. Fakat şu anki haber sadece ihale kapsamında sözleşme görüşmeleri için resmi davet yazısı aldığını ifade ediyor bizlere. Yani tam olarak bir ihaleyi aldıkları açıklamasını görmedik henüz. Bunu gördüğümüz zaman ve bu oranlarda, bu paralarda bu işi gördüğümüz zaman bunun çok pozitif etkisi olacaktır ama tam olarak bir açıklamayı görmemizde fayda var. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada petrol Orta Doğu'da daha geniş çaplı bir savaş endişesiyle yükseldiği haberini görüyoruz. Petrol fiyatları A B D Başkanı Joe Biden'ın A B D'nin İsrail'in İran petrol tesislerine saldırı düzenlemesini destekleyip desteklemeyeceğini görüştüğünü söylemesinin ardından bölgede daha geniş çaplı bir çatışmanın ham petrol akışlarını bozabileceği endişeleriyle yükseldi. Bunu hatırlarsanız biz Orta Doğu'daki gerilimlerin ilk başladığı iki buçuk üç ay önce söylüyorduk. Orta Doğu'daki gerilimler petrol fiyatlarını pozitif etkilemeli ve petrol fiyatları yukarı gitmeli. Bir, Orada bir Orta Doğu'da büyük bir petrol rezervi bulunuyor. Bir, bunun zarar görebileceği nedeniyle yükselmesi gerekiyor. İki, petrol kullanılan, herkesin ihtiyacı olan sonlu bir emtia ürünü. Emtia ürünleri de güvenli limanlardır. Ve savaşların olduğu, pandemilerin olduğu, krizlerin olduğu dönemlerde emtia ürünleri yukarı doğru hareket ederdi. Yine orada A B D'nin suni bir baskısıyla duran aslında petrol şimdi yavaş yavaş yukarı doğru hareketini sürdürüyor. Ben Brent petrol tarafının grafiğini sizlere gösterecek olursam, Brent petrolde yukarı doğru hareketin muhtemelen daha da hızlanması gerektiğini, ilk etapta kesinlikle seksen dolarla hareket etmesi gerektiğini, ikinci etapta da yukarı doğru seksen beş dolarlara bir hareketin hızlıca gerçekleşmesi gerektiğini ifade ediyorum. Bekliyorum. Bunun olmasının önemli olduğunu da tekrar söylemek istiyorum. Bir sonraki haberimizde yine önemli bir haber, Tüpraş'tan yeşil hidrojen alanındaki yatırımlara devam ediyor haberini görüyoruz. Tüpraş enerji dönüşümünde belirleyici olacak teknoloji girişim şirketlerine yatırım yapmak, stratejik işbirlikleri oluşturmak ve ekosistemi geliştirmek amacıyla kurduğu Tüpraş Ventures şirketi aracılığıyla yeşil hidrojen alanında faaliyet gösteren başarılı girişimlere yatırımlarını sürdürüyor. Bakın burada aslında altına baktığımız zaman kapitalizmi görmüş oluyoruz. Elinizde ne kadar güçlü bir kapital, elinizde ne kadar güçlü bir para varsa aslında diğer şirketlere o kadar ciddi şekilde hükmedebiliyorsunuz. Bugün Tüpraş enerji dönüşümünde belirli olacak teknolojilere bireysel yatırım yapmıyor. Şirket içi yatırım yapmıyor. Oralara kendine departman hazırlamıyor. Ama elindeki çok büyük kaynağı sayesinde bu tarz girişimlerin büyük ölçüde satın alımlarını, büyük ölçüde pay alımlarını gerçekleştirerek uzun vadede bu büyüyecek şirketlerin içerisinde olmuş oluyor. Ve aslında Tüpraş yenilenebilir enerji tarafına hiçbir hamle yapmadan sadece para gücüyle yatırım yapmış, rotasını çevirmiş oluyor. Tüpraş Ventures geçen yıl içerisinde tamamlanan Verdi yatırımından sonra Lomon şirketine de yatırım yaptı. Lomor hem elektrolizör hem de yakıt pili sektörüne yönelik ürünler geliştirmeye devam ediyor. Geri dönüştürülebilir nitelikte olduğunu da bu ürünlerin ifade etmemiz gerekiyor. Bu da bize söylüyor ki işte yenilenebilir enerji tarafını, yeşil dönüşüm taraflarını Tüpraş elindeki kapitalle hedge edebiliyor. Bir sonraki ve son haberimize geldiğimizde burada Ford'un H S U V modellerine soruşturma başlatıldığını görüyoruz. Bu özellikle endeksin aşağı doğru gittiği yerlerde daha negatif algılanarak hareket edilebilir. Fakat tabii ki bu Amerika'daki bir Ford Company tarafındaki bir haber. Ford Motor Co'nun iki bin on beş iki bin on yedi model yılı üç yüz altmış sekiz bin adet H S U V'un fren kabiliyeti kaybı endişesiyle soruşturma başlattığını Cuma günü açıkladı. Arka fren hortumu arızası nedeniyle fren kabiliyeti kaybı iddiasıyla otuz altı şikayet aldıktan sonra soruşturma başlattı. Düzenleyici kurum fren kabiliyeti kaybının herhangi bir uyarı olmaksızın gerçekleştiğini ve durma mesafesinde artışa neden olduğunu belirttiğini ifade ediyor. Özellikle dediğim gibi endeks tarafındaki satışla birlikte negatif algılanabilecek bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü doğrudan can sağlığını etkileyen bir kısım, fren kısmı, sileceklerin iyi çalışmaması, koltuk ısıtmalarının güzel çalışmaması gibi bir nokta değil, fren kabiliyetini azaltması oldukça negatif bir durumdur. Bu yüzden hisseye de negatif etki bırakacaktır.
Videomuzun sonuna geldik. yedi Ekim gündemi yorumluyoru birlikte bitirmiş olduk. Sizler için faydalı olduysa abone olmayı, zil bildirimini açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra videolar, eğitimler, içerikler için katıl tarafına kayıt olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.